Size iyi günler.
İyi günler.
Ne oldu, kim çıktı?
Ada gitti.
Nasıl? Niye haber vermeden gitti? Bir şey mi oldu?
Ya ben odama gidiyorum şimdi. Sen şu bahçedekiyle bir konuş bence.
Sevgilim, nihayet geldin. Aa, ne oldu kafana senin? İyi misin?
Yok, önemli bir şey değil ya.
Ay, nasıl önemli değil ya? Söylesene Yusuf, ne oldu?
Önemli bir şey değil ya. Ufak bir kaza.
Nesi ufak bir kaza ya? Bana bak. Yoksa yine o kız yüzünden mi oldu? O yüzden mi yine buralarda dolanıp duruyor ha? Hapse girdiğin yetmiyor mu? Bir de böyle dertler mi açıyor başına?
Hayır Nalan.
Ben zaten anlamadım bu kız nedir ne değildir ya. Sürekli buralarda dolaşıyor.
Nalan.
Ya hayır ondan demiyorum. Ya hiç demiyor mu bu evde iki erkek yaşıyor el alem ne der ne demez diye? Ha? Yüzsüz ya.
Sen şimdi bırak adayı da ben seninle başka bir şey konuşmak istiyorum.
Ne oldu?
Nalan bak. Bizim yani senle...
İşle mi ilgili? Eğer mesele paraysa biliyorsun bana söyleyebilirsin her şeyi.
Yok, işle ilgili değil. Bizimle ilgili.
Çok pardon, buna bakmam lazım.
Nalan bak, ben bizim ilişkimizde...
Yusuf, benim gitmem lazım ya. Ya çok önemli bir toplantı için yazmışlar. Ben seni ararım, tamam mı?
Tamam.
Seni seviyorum. Yarın görüşürüz.
Ya iyi de bir... Ben...